Ben sizlere şunu haber vereyim. Bir milyon rekatlık namaz sevabı kazandıran bir namazdan bahsedeceğim. Bu gece kıldığınız zaman, kandil gecelerinde kıldığınız zaman ya da herhangi bir gece kıldığınız zaman bir milyon rekat namazlık sevabı kazandıran bir namazdan bahsedeceğim. Nedir o? Allah'ın farz kılmış olduğu namazlar. Yani bu gece iki rekat kazaya kalmış bir namazımız, sabah namazımız varsa onu kılmak, bir kimse bu namazı kılmadı da, kaza namazını kılmadı da onun yerine on rekat, yirmi rekat, otuz rekat, kırk rekat, elli rekat, yüz rekat, bin rekat, yüz bin rekat, bir milyon rekat kılamaz da, ben biraz abartarak net anlaşılsın diye söylüyorum. Bir milyon rekat namaz kılsa, nafile namaz kılsa, kılmamış olduğu o iki rekatlık kaza sabah namazının yerini tutamaz. Onun sevabını alamaz. Bir milyon rekat kılmış olduğu namazın sevabı bir sabah namazının sevabına erişemez. Onun vebalinden kişiyi kurtaramaz. Dolayısıyla bu mübarek gecelerde önceliğimizi bilelim, kaza namazlarımıza ağırlık verelim. Önceliğimizi bilelim. Allah'ın kulum kıl, günde beş defa senden ben bunu istedim dediği namazları kaçırdıysak onları hemen kaza eder kılmaya çalışalım. Yoksa yanlış yaptığımız zaman, önceliğimizi kaçırdığımız zaman kaybedenlerden oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ehem mühimmi, önceliği en güzel bir şekilde tayin eden kullarından eylesin.